Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Mitsubishi Carisma bir altı G L X doksan dokuz model aracımızın boğaz kelebeği sökümünü yapacağız. İlk önce hava akış metreyi çıkaracağız. E, vida atmışlar. İlk önce hava borusunu çıkartıyoruz.
Ne ya da onu yeme bunu yeme.
Oo, hava filtresi de çok kötü.
Orada bir tane daha temizci var onun. Onu at da onu değiştir de. Verem de. Al.
Ah. Şimdi gaz telini çıkartıyoruz.
Hayır.
<laughs> Hava hortumlarını, şu ince hortumları çıkartıyoruz. on üç lokma, dört tane, dört adet on üç lokmalık cıvatlarını açıyoruz. İki yağ değişiminde bir temizlemekte fayda var. Genelde bazı ustalar boğaz kelebeğini sökmeden temizliyor. O da çok sağlıklı değil. Buradan e, balatası birini sıkıyorlar. Ondan sonra rolanti motorunu bozuyor. Kesinlikle boğaz kelebeğini sökmeden temizlik yapmayın.
T P S soketi, Ronaldo motoru soketi. Bunları da çıkartıyoruz. T P S ayarına da bakacağız. Boğaz kelebeğini söktükten sonra. E, Ronaldo ayar vidası şurası. E, buraya normalde bunun içinde orijinali var. Biz dışarıdan yaptırdığımızı elimizde ayarlayacağımız bir şekilde olan vidayı takacağız. Orijinal vidası şu şekilde kısadır. İçindedir, görünmez. Kafası genelde bozuluyor. Şu kafa kısmı bozuluyor. Plastik aksam zaten bu. Sertleşiyor. Ondan sonra kırılıyor. Sonra yerine sıkışıyor. Onu e, çıkartmamız için de tornavidanın ucunu ısıtıyoruz. Vidanın üstüne basıyoruz. Oraya iz yapıyoruz ve o şekilde çıkartabiliriz. E, kelebeği çıkartıp vidayı çıkartırsanız daha kolay çıkartabilirsiniz. Şimdi kelebeğin içini görüyorsunuz. E, bu arabaya motor yapılmış ama boğaz kelebeği temizlenmemiş. Gördüğünüz gibi. E, su hortumlarını çıkartıyoruz Ronaldo motoruna giden. Şu bir. Özellikle bu hortumları e, değiştirin. Sırf bu yüzden motor conta yakan çok araç var. Bir ince hortum yüzünden motoru yiyenler var yani. Evet. Kelebek çok kirli görüyorsunuz. Kazıyorum ben. Bunu şimdi temizleyeceğiz. Ronaldo motoruna da bakacağız. Pis hali. Gördüğünüz gibi.
E, Ronaldo motorunu çıkaracağız. Cıvataların üstüne vurmadan çıkmıyor. Çünkü kaynama yapıyor. Şöyle birkaç kere vurun. Ondan sonra açabilirsiniz. Vurmazsanız üstüne cıvataların üstünü sıyırıyorsunuz. Ondan sonra açması zor oluyor. E, demir testeresiyle kesmek gerekiyor veya düzlemek gerekiyor. Başka türlü çıkmıyor yoksa. Temizlik yaparken kesinlikle Ronaldo motorunu yerinden çıkartın. Bu yayı kesinlikle kaybetmeyin. Yoksa Ronaldo motorumuz çalışmaz. Şimdi kapıyı çıkardık. Şöyle şöyle koyalım. Şu ikisi Ronaldo motoru parçaları. Şimdi temizliğe başlayabiliriz. Ascover balata spreyi. Yeni bir ürün. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz. Çok güzel bir ürün. Şimdi şimdi yere var ki. Şimdi böyle sıkalım yumuşasın. Şöyle sıkalım, şöyle kenara olsun. Şuradaki pisliğe bakar mısınız? Temizliyorum temizliyorum halen pislik. Kazıdım yani o derece. Parmağımla. Biraz yumuşasın.
Sen de mi gideceksin?
Çünkü bayağı bir zor çıkıyor.
Bu niye başka yapımlı gün yapalım o zaman?
Kurum yani yapışmış üstüne.
Gitme, gitmeden bir gün önce yapalım. O Perşembe mi? Ayın, ayın on dokuzu ne o gün hadi diğer gün yapabiliriz. Tamam. Ee, sen şey yap, de ki böyle böyle, ben ona göre alırım. Sen işte olursan da tamam. Olay görüşürüz.
Ne bileyim.
Şey, ay yirmi dörtte şeyin yaş günü var. Arthur'un.
Evet.
Ne yapak diyor. Benim e, cuma Gel buraya. Bak evine gelen tamam yapalım. Ne beş yüz elli bir mi onun numarası?
He?
elli altı yirmi beş onun numarası.
He,
Benim kaç yıldır biliyor musun? Hı. Şey, acı şey, babasının
Gitti.
yeter mi?
Gitti.
Yeter.
bir altı G L X doksan dokuz model Boğaz kelebeğinin parçaları. Şimdi hepsini yenileyeceğiz. Ronaldo ayar vidası, kelebek contası, krendirik, Ronaldo motoru, E G R, Boğaz kelebeği. Boğaz kelebeğini de temizledik. Şimdi Ronaldo motorunu yerine takacağız. Evet, Ronaldo motorunun ucunda içinde bir tane yayı var. Bunu kaybetmeyin dediğim gibi. Bunu yerine koyuyoruz. Bunu şu şekilde yerine oturtturuyoruz Ronaldo motorunu. Yerine takıyoruz. Ronaldo ayar vidasını yerinden çıkartıyoruz. Ronaldo ayar vidamızı yenisini takıyoruz.
Şu, şu kısımdaki kafayı, kafanın değdiği kısım, bunu geri çekeceğiz. Ee, kelebek takılmayacak şekilde ayarlayacağız. Ondan sonra bunu sabitleyeceğiz. Hafif değecek bunun arkasına. Ee, rolantiyi çok yüksek oluyor o zaman. Hani e, bu çok ileride olduğu için boğaz kelebeği açık kalıyor. Şu an için temizlediğimiz için hava alacak. Bunu biraz geri çekeceğiz. Ee, geri çekeceğiz. Bunu sonra sabitleyeceğiz. Sonra T P S ayarını yapacağız. T P S ayarı bunu bozunca, bunun ayarını bozunca T P S ayarı bozuluyor. Sonra yerine takacağız. Ve kırındırık conta. Yere valfi yerine taktık. Şimdi ince hortumu da üstüne takıyoruz. Şimdi ee, boğaz kelebeği ayarı yapacağız. Yani T P S ayarı. T P S ayarı yapacağız. Soketini takıyoruz. Şimdi kontağı tam açıyoruz. Şimdi T P S voltajına bakacağız. Bakalım kaç geliyor. yetmiş dokuz çok yüksek. sıfır altmış altı yapacağız biz bunu. Ee, gaz tepkimesi daha iyi olsun diye. yirmi voltajda üstten bir ve üç kablo sıfır altmış altı yapacağız. altmış beş. Şimdi şey, cıvatalarını sabitliyoruz. Tekrardan ölçüm yapacağız. Cıvataları sıkarken ayarı kaçabiliyor. Tekrardan bakalım. altmış beş, altmış altı ideal. Şu an iyi. Sıkıntı yok.
Tekrardan bakalım. Ayarı kaçta? sıfır altmış beş. Doğrudur. Şimdi oldu. Şimdi boğaz kelebeğini toplayacağız. İlk önce hortumlarını takacağız.
Sıcaklığında belirli durduğu zaman sıcak su e, şey yaptı.
Alt hortumları, su hortumunun girişlerini taktık. Şimdi kelebek contasını takacağız.
Şimdi bunun kolay yanı şu, bak, tamam mı?
Şu şekilde.
Arabayı çalıştırdığın zaman eğer arabada termostat sorunu varsa, tamam mı? O iki tane boru var ya, motordan biri çıkar, bir de motoru çıkar.